Baba.
Nasıl? Ameliyat bitti mi? Durum ne?
Bitti. İyi geçmiş. Ama yürüyemeyebilirmiş. Sana benziyorum, değil mi? Demiştin ya bana. Ben tanıyorum bu öfkeyi. Bu öfke seni ya hapse ya da mezara götürür diye. Sen yüzünü sevdiğine dön çocuk. Kurtuluş orada. Ama sen bir kere bile dönüp bakmadın anneme. Eğer bir saniye baksaydın annemin gözünün içine, içindeki yabani diz çökecekti aşkının önünde.
Sana kötü bir haberim var baba. Aşk bu değilmiş. Şimdi sen annene aşık olduğum için yaptım bütün bunları diyeceksin ama yemezler. Çünkü ben aşkı biliyorum. Tanıdım onu.
Annem ne yapacak baba şimdi sensiz? Eğer sen hapse girersen
Annem seni hiçbir zaman sevmeyecek, farkındasın değil mi?
sen değiştirmek istedin beni.
Ben tam değişmeye başlamışken, tam sana benzemeye çalışırken
Ya insan hiç değişmez mi ya? Hiçbir şaşırtmaz baba.
bir şey soracağım sana. Değdi mi? Annemi sensiz bıraktığına, beni sensiz bıraktığına, içindeki yabaniyi dışarı saldığına değdi mi baba?
Düştüm bu hale. Oynadığını oyna değdi mi?
Değdi. Evet. Eğer ben o oyunu oynamasaydım, benim yerime o evde bugün o adam oturuyor olacaktı. Kimse benim çocuklarıma babalık yapmaya kalkamaz.
Sen bize babalık yapsaydın keşke.
Allah sizden asla vazgeçmeyeceğimi söylemiştim.
Anneme haber vereyim. Doktorunu çağırsın.